Matematik her yerdedir. Herhangi bir şeyin matematik yardımı olmaksızın inşa edildiğini düşünmek neredeyse imkansızdır. Binalar, ulaşım, teknoloji, tıp, hatta giyecek ve gıdalar bile tamamen sayılar, ölçümler ve toplamlara dayanmaktadır. Matematik sadece çevremizde değil, ayrıca içimizdedir de. Da Vinci vücudumuzdaki matematikten o kadar etkilenmişti ki bunu göstermek için Vitruvius adamını çizmiştir. Vücudumuzun bir tarafının diğer tarafıyla birebir aynı olduğunu, yani ikiz görüntüyü fark etmiştir. İki gözümüz, kulağımız, kolumuz ve bacağımız vardır ki bu da bize simetriyi vermektedir. Kendisi ayrıca vücudumuzdaki kısımların birbirine olan boyutlarıyla da ilgilenmiştir. Orantılar. İskeletimizi oluşturan kemikler bir, bir nokta altmış sekiz oranındadır. Diğer bir deyişle altın orandır. Göbeğimizin yerden olan mesafesinin uzunluğunuza oranı gibi. Eğer kollarınızı açarsanız, kulaç uzunluğu bir elinizin parmaklarının ucundan, diğer elin parmaklarının ucuna kadar olan mesafe birebir oranı vererek bütün vücudunuzun çevresinin uzunluğudur. Ayrıca matematik hastayken neler olduğunu anlamamıza da yarar. Tansiyonumuzu ve vücut sıcaklığımızı ölçmek ve bir hastalığı yenmek için ne kadar ölçüde ilaca ihtiyacımız olduğunu söylemek gibi. Matematik sayesinde röntgen ve bilgisayarlı tomografi gibi vücudumuzun içerisinde neler döndüğünü gösteren teknolojiler icat edilmiştir. Vücudumuzun bazı yerleri çok göremeyeceğimiz kadar küçüktür. Bu yüzden bilim adamları vücudumuzun nasıl çalıştığını görebilmek ve hastalıklarla nasıl savaştığını öğrenmek amacıyla maketler inşa edip matematik ve bilgisayarları kullanarak onları test etmişlerdir. Matematik sadece vücudumuzu öğrenmemize yardım etmekle kalmamış, vücudumuz da aynı zamanda matematiği geliştirmemize yardım etmiştir. Tek elimizle baş parmağımızla aynı elimizdeki her bir parmak kemiğini işaret ederek on ikiye kadar sayabiliriz. Ve on parmağımız vardır. Bu da belki de metrik sistemden dakikalara, hatta saniyelere kadar bütün sayma sistemlerimizin hepsinin on ve on ikiye dayalı olmasının nedenidir. Parmaklarımızın ucundan başımıza ve ayak parmaklarımıza kadar matematik çevremizdedir.